Değerli izleyicilerimiz, hepimizin çok yakından takip ettiği Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevi için astronotumuz Sayın Alper Gezeravcı şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan bizimle görüşmek üzere bekliyor. Bugün Diyarbakır'da her biri birbirinden tatlı, pırıl pırıl ve uzaya meraklı gençlerimiz Alper Gezeravcı ile görüşmek ve kendisine sorularını yöneltmek üzere bizlerle birlikte. Şimdi sözü kendilerine bırakıyorum.
Cemcim.
Merhaba, ben Rodin.
Alper abi, uzay nasıl bir yer?
Alper abi, uzay nasıl bir yer? Gerçekten boşluk mu?
Öncelikle senin sesini duydum, çok sevindim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Dünyanın dört yüz yirmi kilometre üzerinde Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum buradan. Türkiye'nin üzerinden geçerken el sallamayı unutmayın, olur mu? Burası dünyanın atmosferinin dışında kocaman bir boşluk gibi görülüyor. Ama dünyaya çok yakın mesafede, her ne kadar uzayın o büyük boşluğunun içerisinde e, küçücük bir nokta gibi kalsak da dünyada, biz hala gönlümüzde dünyanın görüntüsü ve sizlerin oradaki varlığı çok büyük.
Alper abi merhaba, ben Firdevs. Uzay istasyonuna gitmeniz ne kadar sürüyordu ve bu yolculuk boyunca herhangi bir korku veya endişeniz oldu mu diye sormak istiyorum.
Firdevs, merhabalar kardeşim. Ee, bur- buraya gelişimiz bizim otuz altı saat sürdü. Nispeten uzun bir yolculuktu.
Sana sordum. Merhaba Alper abi, ben Muhammed.
Daha önce çok daha kısa sürelerde buraya ulaşanlar da oldu.
Uzay istasyonunda neler yapılır? Oyun oynayabiliyor musun? Eğlenebiliyor musun?
Ama bizim gelişimiz otuz altı saatti. Ee, geliş esnasında hiçbir korku ya da endişe yaşamadım.
Ben Muhammed. Uzay istasyonunda neler yapılıyor? Orada e, oyun oynayabiliyor musun?
Çünkü bunlar zaten bizim aylardır hazırlandığımız süreçlerdi.
Eğlenebiliyor musunuz? He?
Olabilecek bütün senaryolara vakıftık ve hazırlıklıydık.
Değiştirme ben seni.
Onun için hiçbir endişe ya da korkumuz olmadı.
Merhaba Alper abi. Ben Muhammed.
Çok
Uzay istasyonunda neler yapılıyor?
Merhabalar Alper abi, ben Muhammed. Uzay istasyonunda eğlenebiliyor musun? Neler yapabiliyorsunuz?
Muhammed, sesini duyduğumu sevindim. Ee, sevgili kardeşim, burada eğlenmenin en güzel hali buraya getirdiğimiz bütün işleri başarmak ve gün sonunda üzerimize düşen bütün ödevleri tamamlamak şeklinde. Ee, nasıl ki sizler akşamleyin eve gittiğinizde okula gelmeden önce bütün ödevlerinizi tamamladığınızda anne babalarınız çok mutlu oluyorsa, siz çok mutlu oluyorsanız biz de buradaki ödevlerimizi tamamladığımız zaman çok mutlu oluyoruz. Ee, ödevleri bitirdikten sonra sizin dışarıya çıkıp oynadığınız gibi bizim maalesef burada dışarı çıkıp oynayacak bir alanımız yok. Onun için bizim oyun alanımızda bütün dünyanın güzelliğini yukarıdan izlediğimiz kupola dediğimiz, yani Türkçe'de kubbe anlamına gelen bir gözlem e, penceresi var. Oraya gidip dünyanın güzelliğini seyretmekte e, eğlenceli zamanımız oluyor.
Merhaba, merhaba ben Ebra. Raş. Uzayda nasıl uçuyorsun?
Ebrar'cığım, e, hiç doğum gününde ya da bir arkadaşlarınla bir yerde oynarken böyle uçan balonlardan e, gördün mü? Oynadın mı?
Evet ama yer çekimi yok.
Çok güzel, aferin. Burada şimdi o uçan balonun içerisindeki gaz sebebiyle o uçuyor ya. Burada bizim öyle bir gaz e, ve benzeri şeye ihtiyacımız yok. Onu örnek olarak veriyorum. O balonun böyle bıraktığın zaman serbest gaz sebebiyle uçması gibi burada yer çekimi olmadığı için ben de bak ayaklarımı yerden kestiğim anda böyle yerden yukarıya doğru şey yapıyorum kendi halimde. Tabii illaki yukarı olması gerekmiyor çünkü burada yukarı aşağı diye bir kavram yok. Sadece herhangi bir yerde tutan beni e, yer çekimi gibi bir kuvvet yok. Normalde dünyada yer çekimi sebebiyle zıplasak bile anında yere iniyoruz. Ama burada e, herhangi bir en ufak bir yere dokunuşumla o dokunduğum yere, kuvvet uyguladığım yerin aksi tarafında direkt hareket etmeye başlıyorum. Ayaklarımı yerden kestiğimde herhangi bir tarafa doğru direkt süzülüyorum. Ya da bu şekilde herhangi bir objeyi bıraktığınızda bu kendi haline bir yerlere hareket ediyor. Yer çekiminin en belirgin bariz buradaki etkisi.
Alper abi merhaba, ben Mina. Şu anda neredesiniz? Orada neler yapılıyor? Neler görünüyor?
Birazcık e, seninle bağlantıya başladığımız andan şu ana kadar geçen on dakikanın üzerinde içerisinde yaklaşık e, Amerika kıtasının batısından ortasını e, kat edecek kadar yol geldik. Hatta belki daha fazlası. E, küçük bir örnek vereyim. Mesela bir dakikada e, okulun içerisinde nereden nereye kadar gidebilirsin? Mesela okul kapısından bahçe kapısına ulaşabilirsin belki bir dakikada. Bir, bir dakikada Uluslar, Uluslararası Uzay İstasyonu e, Türkiye'nin batısından tamamen doğusuna kadar kat ediyor. Yani bütün Türkiye'yi kat etmemiz yaklaşık bir dakika sürüyor. Çok hızlı bir şekilde doksan dakikada dünyanın etrafında bir tur atacak şekilde e, ve kırk beş dakikada bir aydınlanan günümüz batıp tekrar kararan akşamımızla sabaha kavuşacak şekilde her kırk beş dakikada bir döngü tamamlıyoruz. Bir günümüz aslında burada doksan dakikanın içerisinde dünyanın etrafında bir turumuz.
Merhaba Alper abi, ben Destina. Güneş, güneşi görebil, görebiliyor musun? Ona yakın mısın? Çok mu büyük görünüyor oradan? Bir de orası sıcak mı yoksa soğuk soğuk mu dünyaya göre?
Sevgili Destina, çok güzel sorular sordun. Güneşi buradan görebiliyoruz ama güneşe inan gözlerimizle, böyle çıplak gözlerimizle bakmak çok zor. Çünkü geldiği açı itibariyle e, Uluslararası Uzay İstasyonu'na çok kuvvetli giriyor. Dünyamızın etrafında aslında bizi kıyafetlerimiz gibi koruyan çok güzel bir atmosferimiz var. O atmosferin içerisinden güneş geçerken e, birçok zararlı ışını e, bloke ediyor, e, filtreliyor. Dolayısıyla bize ulaşana kadar aslında bizim için daha korunaklı bir e, gün ışığını bize ulaştırmaya imkan tanıyor. Her ne kadar biz yukarıya kafamızı kaldırıp güneşe direkt baktığımızda yine de etkilese de burada o kadar direkt bakamıyoruz bile. Yansıması bile çok kuvvetli oluyor. Ee, tabii bu güneşi gördüğümüz zaman bu bölgedeki ısınma da ona göre fazla oluyor. Diğer taraftan dünyanın öbür tarafına geçtiğimizde güneşi dünyayla e, aramızda bloke edildiğinde, dünya tarafından güneş bloke edildiğinde e, bu kez istasyonun etrafı çok karanlık ve çok soğuk oluyor. Dolayısıyla sorduğun gibi ısındığı zaman çok aşırı ısınıyor, e, soğuduğu zaman çok e, fazla soğuyor. Ama bu dış ortam. İçerisi bir ev gibi. Sürekli ortam sıcaklığı sabit, e, klima gibi ünitelerle muhafaza ediliyor.
Merhaba, ben Özcan. Alper abi, orada ayın görebildin mi? Orada ona gidebiliyor musun?
Özcan'cığım, e, dünyadan dört yüz kilometre geldik. Ay'a gitmek için daha biraz yolumuz uzun. Ay'a mesafemiz var. Ama Ay'ı buradan daha yakın mesafeden görüyoruz ve çok net görüyoruz. Çok da güzel fotoğraflarını çekiyoruz. İnşallah yakın zamanda bu fotoğrafları sizlerle de paylaşma imkanımız olur. Aşağıya yavaş yavaş gönderiyorum ben çektiğim fotoğrafları. Ee, belki yakın zamanda senin de görme şansın olur. Sen de benimle aynı manzaraya bakıp akşam pencereden ayı görürsen el sallamayı unutma. Belki seni de görme imkanım olur buradan.
Merhaba Alper abi, ben Emir. Hiç kara delik görüyor musun? Görüyorsan nasıl görünüyor?
Emir'cim, ben de çok merak ediyorum ama şu ana kadar kara deliği göremedim. Neden? Çünkü genelde zamanımızı hep dünyanın güzel olan görüntüsünü izleyerek geçirdik. Karanlığa baktığımızda da çıplak gözle görmem mümkün olmadı. Sanırım o kara delikleri araştırmak ve görebilmek için biraz daha e, büyük donanımlara, tesisatlara ve daha karmaşık sistemlere ihtiyaç olacak.
Ee, merhaba Alper abi, ben İlayda. Ee, yıldızlar orada uzaydayken daha parlak görünüyor mu yoksa aynı mı?
İlayda'cığım güzel soru. Buradan evet biraz daha parlak görünüyor.
İlayda.
Muhtemelen az önce söylediğim şey gibi. Yani telefonunuzun ekranına dokunduğunuzda nasıl ki elinizdeki tabaka ya da bir ufak kirlilik böyle e, bazen görüntünün kalitesini bozabiliyorsa e, bizim atmosferimiz güneş ışınlarının zararını, diğer ultraviyole ışınların zararını süzen o atmosferimiz birazcık sanırım görüntüde de buğulaşmaya sebep oluyor. Çünkü burada atmosferin dışında olduğumuz için arada bloke eden herhangi bir katman ya da gaz örtüsü yok. Onun için baktığımızda çok net şekilde görülüyor e, yıldızlar ve fotoğraflardaki yansıması dahi çok daha belirgin oluyor.
Merhaba Alper abi, ben Eymen. Şu an gökyüzüne bakarsak sizi görebiliyor muyuz? Şu an bize ne kadar uzaktasınız?
Eymen'cim, e, şu anda bulunduğumuz pozisyon itibariyle e, dünyanın bir ucundan, yani güneybatısından kuzeydoğuya doğru seyir halindeyiz. E, baktığınız zaman görme imkanımız evet olabilir. Neden? Mesela tam bugün e, on, onu on geçe buranın saatiyle, Türkiye saatiyle de on üç onda e, biz güneyden, aşağıdan güneybatıdan Mısır üstünden gelip sizin oralardan kat ettik ve Van, Ağrı oranın üzerinden geçerek Azerbaycan'a doğru devam ettik. Aslında bu görüşmeyi sabahtan yapmış olsaydık derdim ki Eymen bir saat sonra çık, e, tam üzerinden geçiyor olacağım, el salla bana de, deme şansım olurdu. Şu anda biraz daha farklı e, bir noktadayım. Soruna gelecek olursak bu arada bazen gece mesela karanlık olduğunda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda dünyanın tam tepesinde hala güneş ışığı aldığında ayna gibi güneşi yansıtıyor.
Al
Dolayısıyla akşamüstü tesadüfen Türkiye'nin üstünden geçerken Uluslararası Uzay İstasyonu'nun o kanatları gibi açık olan e, güneş panellerinden ışık yansırsa çok net bir şekilde yerini görme şansınız da olabilir. İnternette de Uluslararası Uzay İstasyonu'nun nerede dolaştığını gösteren bazı programlar var. Oradan da takip edebilirsiniz.
Alper abi merhabalar, ben Deniz. Alper abi, ben de bir gün astronot olmak istiyorum. Acaba nasıl astronot olunur?
Deniz'im, Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Ee, zaten bugünler, şu başladığımız görevler ileride sizin yapacağınız, olabileceğiniz şeylerin e, en bariz işareti. Memleketimizde, ülkemizde bu yol artık açıldı. Hiçbir endişeniz olmasın. Astronot olmak için e, öncelikle bugünle odaklan. Bugün içinden geçtiğin, yani bunları bir merdiven basamağı gibi düşün. Astronot olmayı hedefine koyduysan direkt buradan oraya atlamak yerine şu anda okuduğun okul, ders çok önemli.
Emin ol, ya ben astronot olmak istiyorum, ben şu anki dersim çok ilgimi çekmiyor desem de burası bir merdivenin basamağı gibi. Bunu atlayıp iki tane, üç tane sonraki merdivene e, ulaşmaya çalışırsan belki ayağın takılıp düşebilirsin. Onun için sana en güzel tavsiyem şu anda ne gösteriyorsa öğretmenlerin hepsi değerli, hepsi önemli. Bugünkü sınıfını iyi çalışırsan bu bundan sonra gideceğin yoldaki bütün engelleri önünden kaldırıyor.
Merhaba Alper abi, ben Sude. Şu an orada saat kaç?
Sude'cim şu anda net olarak yanıt vereyim. Ee, sizinle bağlantıya başladığımızda evet net olarak on dört otuz yedi şu anda saat. Yani Türkiye'nin üç saat gerisindeyiz. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda zaman İngiltere'nin Greenwich diye bir noktası var. Oraya göre referans alınan saat dilimine göre uygulanıyor.
Alper abi, ben Enes. Yanında e, yanında başka insanlar var mı? Onlar nelerle uğraşıyor?
Evet, on bir kişiyiz şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda. E, dört kişi biz geldik. dört kişi zaten bu bölgede, bu istasyonun bu konumunda e, bulunan arkadaşlarımız vardı. üç kişi de istasyonun Rusya'ya ait olan tarafında çalışan kozmonot arkadaşlarımız var. Toplamda on bir kişiyiz burada. E, gün içerisinde hani böyle arı kovanlarının içerisinde arılar sürekli gider gelir, hepsi farklı bir iş yapar ya. Onun gibi burada herkes sabah altıdan akşamleyin ona kadar arı gibi çalışıyoruz buranın içerisinde. Herkes istasyonun bir yerinde, elimizde, dizimizde olan tabletlerden programımızı takip edip dakika dakika e, nerede, ne zaman, adım adım ne yapmamız gerekiyor o faaliyetleri e, gerçekleştiriyoruz.
Merhaba Alper abi, ben Furkan. Orada uzaylı var mı? Uzaylı görseydin ne derdin ona?
Ee, uzaylı henüz görmedim ama görseydim Furkan'ın sana selamını getirdim derdim. Herhalde o da bana bir şey yapmazdı o zaman. Ee, senin bütün arkadaşların gibi buradaki uzaylılar da seviyor olabilir. Furkan'cığım henüz ki herhangi bir uzaylıyla karşılaşmadık ama ben de merak ediyorum varlıklarını. Ee, öğrenirsem farklı bir şey dönüşte seninle de paylaşacağım muhakkak. Bu vesileyle programımızın son bölümüne geldik. Son bir dakikanın içerisindeyiz. Ee, e, hepinize buradan selamlarımı gönderiyorum. İnşallah tekrar yüz yüze de buluşmak, kavuşmak nasip olur.
Alper, buradaki minikler de sana bu tarihi ana tanıklık ettiğimiz bu günlerde e, çok mutlulukla el salladılar. Göremiyorsun bizi belki ama biz seni görüyoruz. E, buradaki bütün miniklere ve büyüklere ilgilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Dünyaya dönüş yaptığında tekrar seninle sohbet etmek istiyorlar inşallah.
Medeni abi emekleriniz için teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Hepinize saygı ve selamlarımla.